Bodrum da soğukmuş.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim, güzelim. Bodrum sana, ben Bodrum'a özelim.
Ay yemin ederim insan seninle yaşlanmaz.
Ay burası güzel. Vallahi senle de yaşlanmaz.
Ee, ne yapacağız şimdi hayatım?
Ya da daha çok yaşlanırlar hayatımda. <laughs> Ömürlerini yeriz. <laughs>
En sevdiğim şey biliyorsun hayatım.
Evet, beyin ve ömür yemek.
Evet.
<laughs>
Ya bu hayatta yaptığımız en iyi şeylerden bir tanesi.
En iyi şeylerden bir tanesi.
Bir tanesi yalnız.
Evet, daha çok şey, tabii ki.
Daha çok iyi şeylerimiz var. Biz her zaman iyiyiz bence.
Ya biz mükemmeliz.
Bir şey söyleyeyim, hiç yani benim eksi yok, sen görüyor musun?
Mesela sen hiç kendi kusur görüyor musun? Ben de bakıyorum diyorum ki Allah Allah, bir insanda bir kusur olur.
Evet, evet.
Hiç mi olmaz?
Evet, sen kendin de onu hissediyorsun değil mi?
Kesinlikle hissediyorum.
Özellikle aynaya bakarken.
Kesinlikle. Zaten
Özellikle beyinsizlerle yaşarken bunu fark ediyorsun.
evet diyorum ki Allah'ım bana bu beyni verdiğin için sana binlerce kez şükürler olsun.
Ha, sana binlerce şükürler olsun.
Bugün seni beyinsiz yaratmayan Allahü Teala için diyor.
E, Rabia'cığım pasta almış erkekler evine.
Gidebilir miyiz? Evet.
Kızcağızımız süslenmiş, püslenmiş. Ee, benim de her zamanki popülerliğim var.
Gidebilir miyiz?
O yüzden biz bir gidelim mi?
Popüler.
Pastayı da göster Rabia'cığım.
Evet. Pastayı da göstereyim. Evet.
Biliyor musunuz ben sabah düştüm.
Düştü.
Bakın.
<laughs>
Boş verin pastayı falan, ben düştüm.
Aynen, bize kıymayın ya. Bak göster.
O yüzden ben biz gidebilir miyiz?
Böyle kaldım ama ya. Kaldım bu şekilde.
Ay yine modumuz yerinde ya.
Tövbe estağfurullah vallahi.
Uf.
Aa bir şey diyeyim mi hafızam?
Bana izin veriyor musun? Bana? Hayır. Hayır mı?
Yalan han.
Ay bir şey diyeceğim.
Ama burada böyle kaldım ya.
Bu, bu daha önce söylendim söylenmedim.
Yo.
Diğer hanları duydum da hafızanı ben ürettim arkadaşlar.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Benden.
<laughs> O, o sana aittir.
<laughs> O benden çıkmıştır.
Gittim. Gittim.
Öyle işte arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Neyse.
E, günün kritiğini yapalım o zaman. Sabah kuliste neler oldu? Sabah kuliste sabahın yedisinde, altı buçuğunda uyandırıldım. Buraya geldim. Yedi gibi burada oldum. Çekimlerimiz on buçukta başlıyor. Bir yaratık var <laughs> kuliste, sarı saçlı. Sabahın yedisinde müzik açmış. Açtığı müziği duymak ister misin?
Ne?
Dilber. Evin <laughs> barkın yok mu? Ve eşlik ediyor. Ve sabahın yedisinde.
Enerji.
Sen nasıl bu kadar enerjik olabilirsin Beyza?
Mutlu insanlar böyle oluyor işte. Yani çünkü şimdi
Aradım, aradım direkt. Dedim ki bu sen ne yapıyorsun dedim. Kapat o müziği dedim. Uyuyorum burada dedim.
ama kankicim şimdi şöyle bir şey var. Beyza da biliyorsun ki uzun zamandır bu evde aşk yaşamamış bir kadın olarak aşkı bulmuştur.
Ha evet, o yüzden birazcık anlayış gösterdim. Ay.
Beyza değişmiştir.
Tabii ki Beyza hiç yaşamadı, yaşasın. Ben o yüzden ee...
Görmemişim sevgilisi.
öyle deme kız.
Kız ama görmemiş.
Bir de dışarıda gördük mü?
<laughs> Hayır görmüş mü ama?
Burada gördük hayatımızda ilk kez sevgili.
Bu görmedi kız burada işte görmemiş diyoruz yani.
Aa doğru.
O anlamda, gerçek anlamda söylüyorum, mecazi değil.
Evet, görmedi. Gerçek anlamda bir erkek e, görmedi.
Mutlu olsun herkes inşallah.
Belki o yüzdendir.
Peki şimdi nasıl düşünüyorsun Dilara'cığım benden de dinleyince?
Şöyle, Keşke böyle geçmişlerinden vurmayarak hani enişteci enişteci lafını kullanmasaydı keşke.
Kim için diyorsunuz? Durun ben de konuya dahil olayım.
Ya ilk önce Yeliz e, Murat hakkında kötü şeyler söylüyor. Sonra Murat da bana sordu cevap verimi.
Çünkü
Ben bir dur dedim. Sonra Yeliz devam etti maalesef ki ses odalardan. Ben de artık e, yazabilirsin dedim.
Ses odalarında mı?
Ses odalarında Mur- Murat hep etiketliyorlar hayatım. Biz de dinledik.
Öyle mi?
Evet. Beni de etiketlediler.
hı hı.
Ben hiç bak bilmiyorum konuları.
Ses odalarında konuşmuş çocuğu gömmüş de gömmüş, gömmüş de gömmüş. Yok işte o mekanların önünden geçemez. İşte o mekanlarda çevresi mi vardır? Benim sayemde işte Busmerlerin yanında durdu da birazcık takipçisi arttı. Yoksa hiçbir şey olamazdı. E şimdi daha da şeyler var ama ben söylemiyorum yani.
Niye konuşuyor ki?
Dur benim Yeliz'i arayıp konuşmam lazım.
İşte.
Ben gerçekten kötü olduğunu düşünerek bunu yaptım.
Evet.
İyi görmedim seni. Hiç iyi görmedim.
Kötüyüm biraz, evet. Bir iki gündür biraz kötüyüm.
Biraz dedim yüzü gülsün.
Depresifim. Çok iyi yaptın. Gülüyor şu anda sayemde zaten.
Vallahi.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim o zaman.
Senin yüzünün gülmesi beni de güldürdü. Ekstra bu hareketlerin de zaten ekstra güldürdü, güldürdü yüzümü. O yüzden çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek, rica ederim. Gerçekten çok iyiydim.
Sen ne yaptın? Bugün nasıldın? Uyanabildin mi?
Nasıl?
Güzel uyanabildin mi?
Çok güzel uyandım bugün. Gayet güzeldi her şey. Hazırlanırken de gayet iyiydim. Kızlarla da gayet iyiyim. Herkesle aram iyi. Hiçbir sıkıntımız yok.
İyi anlaşabiliyor musun gerçekten kızlarla?
Ya şöyle, ben çok fazla e, yaklaşmıyorum ki çok uzaklaşmayayım.
Hmm.
Fazla yaklaşmayı sevmem ben.
Güzel bir tespit. Güzel bir hamle.
Aynen. Fazla yaklaşmıyorum ki uzaklaşmayayım onlardan. Çünkü onlarla arkadaş olmak e, benim için şu anda çok mantıklı bir şey değil. Burası bir yarışma. Bu yarışma dahilinde kimseyle arkadaş olamam.
Evet.
Olmayacağım. Arkadaşım değiller. Sadece buradaki, yani yarışmadaki insanlar onlar. Yani tanıdığım insanlar, belki kalpleri güzel, iyi insanlar sevebilirim ama arkadaşım değiller. Sen nasılsın şu anda? İyi misin biraz daha?
Ben valla şu anki hareketinden dolayı biraz daha iyiyim. E, mutlu ettin beni gerçekten.
Vallahi. Mutlu ol canım yani.
Mutlu oldum.
Seninle çok güzel sohbet ediyoruz. Yani o kadar güzel bir enerjim var ki.
Hı hı. Hı hı.
Ben o yüzden ona istinaden dedim ki hani e, mutsuz görüyorum bu çocuğu ve hani şey görüyorum, kafası karışık görüyorum.
Hı hı.
Böyle güzel bir şey yapayım en azından. Böyle birazcık yüzü gülsün dedim.
Evet, çok iyi yaptın. Çok teşekkür ederim.
Vallahi iyi oldu.
Gerçekten çok iyi geldi bana. İşte bu yaşanan olaylardan ötürü yani bu zamana kadar işte
Ya çok fazla üstüne geliyorlar kuzum senin.
evet, evet çok üstüme geliyorlar.
Anladın mı? Çok üstüne geliyorlar. O yüzden sen de mental olarak çok yorgunsun yani.
Evet ve kimseye e, bir şey inandıramıyorum. Yani herkes e, istediği gibi düşünüyor. Ya düşünmekte ben şimdi objektif olarak baktığım zaman e, erkekler evinde hani dostum dediğim ya da tabii ki de arkadaşlarım var ama yani ben mesela bir yorum yaparken, kritikte bir şey e, söylerken, bir şey yorum hakkında bu, yorum yaparken arkamda beni destekleyen mesela kimse yok.
Kimse yok.
Bildiği halde olayın, evet Olayı bildikleri halde destekleyen olmuyor.
Yalnızsın bu evde.
E, ben buna çok e, şey oluyorum yani neden acaba bunları böyle yapıyorlar?
Bunları neden yaşıyorum diyorsun değil mi?
Bunları neden yaşıyorum diyorum. Ve onlar da benim hakkımda yorum yapmayacak.
Evet.
Tek başıma on sekiz kişiyle kişiye karşı kendimi açıklamaya, savunmak zorunda kalıyorum.
Savunmak zorunda kalıyorsun. Evet.
Ee, bazen yeteri kadar bu yüzden herkes bir ağızdan üstüme gelince bazılarına yeterli açıklama yapamıyorum.
Hı hı.
Bu yüzden de kendimi net ifade edemiyorum.
Yalnız olmadığın, yalnız olmadığını hisse, yani yalnız olmadığını hissetmen lazım aslında.
Dolayısıyla...
Yalnız değilsin. Mesela e, ben seni açıklayıcı buldum. Gerçekten çok e, anlayabildim, dinleyebildim.
Hı hı.
Ben de ilk seninle konuşurken e, tepkisel sana yaklaşmıştım.
Hı hı.
Acaba mı ki falan demiştim. Yani bu olaylar yaşandı mı, böyle mi yaşandı vesaire falan.
Hı hı. Evet.
Sonrasında seni algılayabildim ben. Ben seni algılayabildiğim için bugün bu haldeyim zaten.
Gerçekten mi? Yani gerçekten şu anda beni birisinin anlaması beni çok mutlu etti.
Gerçekten seni algıladım. Seni anladığım için bugün bu haldeyim. Çünkü gerçekten bazen insan bir şeyi aktarmaya çalışırken yanlış aktarıp üstüne yalan söyleyemeyip, yalan söyleyemediği için yalancı durumuna düşüp bu hale gelebiliyor.
Hı. Evet.
Gelebiliyor.
Okuyor musun içimi bir yerlerden mi?
<laughs> Aynen.
Kafamdaki düşüncelerimi mi görüyorsun?
Aynen.
Ben gerçekten şu an çok şaşkınım yani.
Okuyorum.
Bu kadar beni iyi anlayan birisi benim hayatımda çok az oldu.
Biz ikimiz birbirimize şey olarak benziyoruz.
Yani
Sen Başak Burcu'sun, ben Oğlak Burcu'yum. Toprak grubu.
anlaşabiliyorlar mı onlar?
Anlaşabiliyoruz biz.
Belki de ondandır.
Biz anlaşabiliyoruz. Birbirimize benziyoruz.
Belki de ondandır. Sen benim yaşadığım ilişkideki sinirliliğim ve e, anlaşıl, anlaşılmadığım için süregelen bir gerginliğim vardı.
Anlaşılamamak.
E, bu gerginlikten dolayı çok da yakın olamadım buradaki insanlarla veya hani mesela bana diyorlardı ki işte evin içerisinde çok e, şeysin, e, samimi değilsin ama evin dışarı çıktığımız zaman mesela çok samimisin dışarıda oturduğumuz zaman. E çünkü dışarıda oturduğumuz zaman gerildiğim bir şey yok. Uyanıyorum, sizle buluşuyorum, mutlu bir güne başlıyorum.
Aynen. Aynen.
Ama burada ilişkimde olmuyor.
Aynen öyle. Gerileceğin hiçbir şey olmuyor, değil mi?
İlişkimde kadınla burada kavga ettikten sonra, geldikten sonra ben zaten gerginim. Hani bir anda bir saat sonra modum değişmiyor.
Evet.
Öyle kalıyor gün boyu.
Evet.
Öyle bir şey var
Ben zaten bunları
Evet.
bende.
biliyorum. Niye bunu gösteriyorsunuz ki
Çok fena bir şey bu arada.
Çok kötü bir şey.
yani?
Ee,
Yani seni bu enerjiden çıkartmak lazım.
Rabia hiç kuliste bu konu hakkında bir şey
Çıkart, yani
yani
söyledi mi?
çıkartmak için sen elinden geleni yapıyorsundur.
Hayır.
Umarım yapıyorsundur. Ama ben de e, bu saatten sonra senin yanındayım yani.
Ben de şok oldum tatlı getirince.
Gözlemlemek istediğim, istediğim bir, bir insansın yani gerçekten.
çok teşekkür ederim.
Bu saatten sonra üzgün olduğun zaman tık buraya geliyorum, pastayı veriyorum, gidiyorum.
Hı hı. Evet, çok enerjimi yükseltiyorsun sen de bu arada.
<laughs> Yemekler falan. <laughs> Vallahi ben e, şu an için bu arkadaşlığı sevdim. Yani bu sohbet etme durumunu, seni
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra üzgün olduğun zaman tek buradayım.
görmeyi, seninle beraber e, bir şeyler konuşmayı seviyorum gerçekten.
Hı hı.
Yani bu durumun sonucunda ne olur umurumda bile değil.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Umurumda değil. Sonuç olarak herkesin her şeye hazır olmayabilir şu anda, şu esnada.
Kız getir pastayı Dilara'ya ver, Dilara'ya.
Evet.
Herkesin her şeye hazır olduğu durumda her şey olur. O yüzden ben gerçekten zamana bıraktım. Seninle arkadaşlığımı çok seviyorum.
Evet, ben de aynı şekilde.
Arkadaşlığımı seviyorum.
Arkadaş olarak şu anda ben de aynı şekilde şu an tanıyorum seni.
Aynen.
Gerçekten çok iletişimi kuvvetli, karşındaki insanı anlayabilen, Onları gözleyip, gözlemleyip e, ona göre konuşan bir bayansın.
Hı hı.
Bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Çok teşekkür ederim.
Bayan da
E, iletişim
Bayansın.
demez mi?
kurabiliyorum seninle çünkü.
İyi gelmek bir insana, yani iyi gelmek istiyorum. Sana iyi gelmek istiyorum.
Evet, ben seninle iletişim kurmak gerçekten bana çok iyi geliyor bu arada.
Erkek dediğin mi hani cümlesini
Çok teşekkür
Çok teşekkür
önce bir
ederim.
ederim. <laughs> Aynı anda.
kafasında o mantık süzgecinden geçirdikten sonra kurması gerekiyor.
Bir şey merak ettim ben. Dışarıda ben hani e, dışarıdan izlediğin gibi
Bunda öyle bir şey yok.
Evet.
kadarıyla nasıl bir...
Ne kadar, ne kadar beyinsiz bir insanla vakit geçirdiğimi anladım mesela az önceki cümlesinden sonra.
Sen bölümleri izledikçe de anlıyorsun.
İşte en ha, en büyük pişmanlığım kendime buydu, anladın mı? Haksızlığım, kendime zarar vermem buydu, böyle bir adamla oldum.
Seni çok seviyorum aşkım, çok. Gerçekten çok. Anlatamam nasıl sevdiğimi.
Amin.
<laughs> Ya. Ya.
Öyle anlatıyorsun aşkım, ben ne yapayım?
Amin.
<laughs>
<laughs> Amin.
İlişkide erkeğin ya da kadının birbirine katması gereken şeyler var ama bu çocuk bana hiçbir şey katmadı.
Aksine özgüvenini düşürdüğü yerler çok oldu.
Evet, hiçbir şey katmadı yani, düşün. Ama ben ona çok şey kattım. Bir kızla arkadaş olmasını kattım. Olunabileceği düşüncesini kattım. Çok tuhaf, çok değişik.
Ya bir de ben mesela hala görüyorum. Ya bir insan yaptığı hatadan hiç utanmaz mı? Bak biliyorum affı yok ama ben bu evde şunu görmek isterdim mesela ikisi tarafından da bir pişmanlık sana, hani bak tamam yaptıkları bir şey yok evet ama sana bunu düşündürtecek şeyler yaptılar ya, hani öyle diyorlar ya biz bir şey yapmadık.
Yok. Evet.
Hani sen, hani mesela en azından şunu, şunu duymak isterdim.
Aynen.
Dilara hani takipleştiğimiz için özür dilerim. Hani ne bileyim o tweet'i attım sen yanlış anladın.
Yok.
Ya bir utanma, bir özür, bir pişmanlık.
Yok hayatım, yok. Asla yok. İşte böyle bir adam. Ay ben üç ayımı böyle bir yaratıkla geçirdi. Hala dün yayın açıyor. Yayından şey bahsediyor. Can olayıyla kendi olayını kıyaslıyor. Oğlum ben yine erkek gibi dedim ki ben mesajlaştım dedim.
Duydum. Duydum.
Açıkladım yani bunu.
Güzel mi?
Sen çok yakışıklı bir çocuksun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten öylesin. Gerçekten.
Teşekkür ederim. Biraz şeylere benzetiyorlardı. Benzetiyorlar benim. Ee, eski Türklere.
Evet, evet, evet. Aynen.
Eski Türk şeyleri. Hani yapısı, yüzümü.
Aynen. Doğru, doğru. Bat'la ne olduğunu anlatayım mı?
Anlat.
Tamam.
Merak ettim çünkü aranızdaki iletişimi bilmiyorum.
Dünkü bölümde, dünkü bölümde, dünkü bölümde ne oldu biliyor musun?
Hiç...
Ben Bat'ı hiçbir zaman yanıma çağırmadım.
Hı hı.
Bat beni yanına çağırıp hani sohbet ediyor.
Hı hı.
Saygı duyuyorum. Ee, ayrıca çok iyi bir çocuk. O konuda da asla yorum yapmıyorum.
Hı hı.
Kötü bir yorum yapmıyorum. Bat beni yanına çağırdığında işte bana ilişkilerle alakalı sorular sordu genelde. Yani tanımak istedi beni.
Ben de hani vertigo hastası olduğum için biraz başım dönüyordu. Bir saat önce ilacımı almıştım.
Hı hı.
Biraz böyle suratım düşüktü benim yani.
Evet.
Suratım biraz düşüktü.
Hı hı.
Bana sürekli şey diyordu, suratın niye düşük, suratın niye düşük, hani benle alakalı mı falan.
Hı hı.
Yok dedim, hani vertigo hastasıyım, geçecek dedim yani. Bir de dedim birkaç sorun var, hani dışarıda yaşadığım birkaç sorun var.
Hı hı. Hı hı.
Onları çözmeye çalışıyorum dedim. Sonra sen geldin.
Hı hı.
Sen gelince ben senin yanına gittim. Sonra biz elma oyunu oynadık ya, böyle elma attım tuttum falan bir şeyler oynadık.
Hı hı. Evet.
Sonra Bat dedi ki yani benim yanımda böyleydin, Oğuzhan gelince gülmeye başladın.
Hı hı.
Hani benim yanımda bu kadar suratın düşüktü.
Hı hı.
Oğuzhan gelince şakalaşmaya başladın, gülmeye başladın. Hani ben anlamadım seni falan dedi.
Hı hı.
Ben de ben de yani ona istinaden şunu söyleyeyim.
Biliyorum, duydum.
Evet yani sonuçta ben seni görünce yüzüm gülüyor.
Hı hı.
Ama Bat'la bir şey konuşurken şimdi hani bir şey soruyor, anlatıyorum. E tamam ne yapayım yani, orada eğlenceli bir sohbetim yok veya ben sohbetten hoşlanmıyorsam gülemem yani. Hani onu da ona kibar bir dille söyleyecektim zaten. Ben söyleyecektim hani arkadaş kalalım.
Hı hı.
Hani bak bu soruların ardı gelmesin. Daha ardından başka bir şey olmasın diyecektim. Hani arkadaşça yine sohbet ederiz seninle.
Evet.
Ben onunla yine sohbet ederim, hiç sorun değil. Arkadaşça ederim ama. E, o da şey diyor işte, Oğuzhan gelince yüzün güldü. E, benim yanımda şey oturuyordun. Moralim bozuk oturuyordun.
Ya ama aslında hani bunu bir erkeğin anlayıp hissetmesi lazım. Bunları işte Oğuzhan gelince yüzün gülüyor değil. Yani başka bir erkeğin yanındaki hareketleriyle senin hareketlerin, yani onun yanında daha mutluysa bunu anlayıp bu soruyu bir kere sormaman gerekiyor bir erkek olarak.
Aynen, bana bir de yani insanların içinde söyledi bunu.
Ya bunu mesela kendini küçük duruma düşürür bir insan bunu söylerse.
Ya öyle de işte. Öyle de işte dedi. Yani Rabia'yla konuşuyorsunuz dedi Öykü Hanım. Evet sohbet ediyoruz dedim ben de.
Hı.
Evet sohbet ediyoruz ama Oğuzhan gelince böyle oldu. Hani abi tam bir dakika yani bir sakin ol ya.
Hı hı. Evet.
Sakin. Zaten ben onu söyleyecektim. Evet Oğuzhan gelince yüzüm gülüyor. Evet çocuğu görünce yüzüm gülüyor. Çünkü onunla daha iyi sohbet ediyorum. Daha çok enerjim tuttu.
Evet.
Çünkü seni görünce yüzüm gülüyor yani.
Hı hı.
Olabilir.
Evet.
Olabilir yani. Ne mana?
Gel şimdi.